Ayşe?
Abi.
Ne oldu, bizimkiler iyi mi?
İyiler, merak etme, onun için gelmedim ben. Seni görmek istedim. Hem bugün izin günüm. Poğaçaları da annem yaptı. Abinlere götür yesinler dedi.
Osman, oğlum al bayanın elinden şunu. Hadi çabuk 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 bırak elindekileri. Bize de çay getir. Hadi yürü. Hoş geldin. Senin bu hıyar abin ters tarafından kalkmış bugün. Oğlum hoş geldin desene kardeşim.
Hoş geldin. O Mehmet Usta. Bu da Osman.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne bakıyorsun lan hala? Oğlum getirsene çayları hadi.
Tamam usta.
Yürü. Hayret bir şey. Az konuşmadık seni içeride. Bu mektupları yazan sendin değil mi?
<laughs> Evet bendim. Her gün günlük tutar gibi yazardım abime.
Ama ben diyordum abine bu kız yazar olacak diye. Demiyor muydum lan?
Diyordun da.
Ee? Oldun mu?
O- olamadım ben bir şey.
Üşüdün mü?
Ne üşümesi, titriyor kız baksana. Hadi siz içeri geçin. Ben çayları yollarım. Hadi bakayım.
Gel bakalım. İyice bak. Sabiha Hanım'a rapor geçerken atlama hiçbir şey.
Burada mı kalacaksın hep? Keşke eve dönsen. Şimdiden özledik seni.
Şimdilik böyle gerekiyor. Gel otur, üşüme. Ayşe. Evde kalırsam her erken çıkışım, her geç kalışım, her yüzüm asışım mesele olacak. Neredeydin, ne yaptın, ne oldu? Artık benim için üzülmenizi istemiyorum.
Ama böyle daha çok üzülüyoruz abi. Annemi görsen ağlamaktan helak oldu kadın.
Anneme söyle üzülmesin. Ben böyleyim.
Peki ayda bir mi yüzünü göreceğiz eskisi gibi?
Yok. Bıkana kadar göreceksiniz. Bak gör, sık sık geleceğim.
Bıkmayız ki.
Gel kardeşim. Sağ ol. Oo. Sabiha Hanım döktürmüş gene.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Beril abla geldi sabah. Seni sordu. Görüştünüz mü?
Görüştük.
Ya kızdın mı bana? Ne bileyim öyle bir anda üzgün görünce söyledim ben de. Hem sen de görüşmek istersin belki diye düşündüm. Sonuçta hala seviyorsun Beril ablayı değil mi?
Kim geldi Halil?
Postacı. Savcılıktan gelmiş Dağhan'a.
Aç okusana ne yazmışlar. Ne diyor?
Dağhan'ı ifade vermeye çağırıyorlar.
Niyeymiş o? Temize çıktı benim oğlum. Niye hala uğraşıyorlar ya?
Önemli bir şey değildir hanım. Hem avukat kızımıza sorarız, o daha iyi bilir nedir ne değildir diye. Tamam mı?
Bakarsın gelir. Akşam yemeğine uğrayayım, anacığımın gönlünü alayım der. Abin iyi miydi?
İyi işte nasıl olsun.
Poğaçaları beğenmiş mi?
Niye beğenmesin Sabiha? Beğenmiştir elbette.
Kaldığı yer nasıldı? Rahatı yerinde miymiş?
Of anne. Ya niye sürekli aynı şeyleri sorup duruyorsun? Anlattım ya.
Ayşe sen bizden bir şey saklıyorsun. Doğruyu söyle, abin iyi mi?
Hayır değil. İyi değil tamam mı? Bana da kızdı zaten.
Kızdı mı? Niye kızsın sana ki? Ne yaptın ki? Hı?
Ya Beril ablayı hala seviyor musun diye sordu.
Allah korusun.
Eh be kızım. Söylenecek laf mı bu? Ha? Çocuğun yarasını kanatmışsın gene.
Ya ne yapayım? Ağzımdan çıktı öyle bir anda.
Şu dilini tutmayı bir türlü öğrenemedin.
O ne dedi peki? Sevmiyormuş değil mi?
Hanım.
Sevmesin sakın. Mahvetti hayatını oğlum.
Ya kızın ne suçu var?
Az mı üzüldü evladım o kadın yüzünden? Onca yaşadığı yetmezmiş gibi. Bir daha mı yaşasın? Allah yazdıysa bozsun.
Sabiha'm, tamam oldu artık, bırak. Ev tertemiz zaten. Kaçıncı kez sildim? Ha? Saydın mı?
Battı sana da benim temizliğim. Çekil, dolaşma ayak altında.
Sabiha.
İyi, tamam. Dikil dur sen öyle korkuluk gibi. Ben de gider mutfağı silerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.